Herkese merhaba, ben Beko. Yeni bir Throne and Liberty videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Torture Dungeon'ın mekaniklerinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kısa bir sponsorluk videom var arkadaşlar. İzlemek istemeyenler ileri sarabilirler. Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce sizlere LagoFast'tan bahsetmek istiyorum. Sizler de benim gibi oyunda yüksek ping, gecikme ve kopma sıkıntısı yaşıyorsanız sizlere önerim LagoFast. LagoFast bir oyun VPN'idir. Oyunda düşük ping almanızı ve paket kaybı veya kopma sorunu yaşamamanızı sağlar. LagoFast'i kullanmanız için yapmanız gerekenler açıklama kısmındaki linke tıklamak veya Google'a girip arama yerine LagoFast yazarak çıkan siteye girmek. Burada görmüş olduğunuz gibi indirme linkleri mevcut. Buradan LagoFast'i indirin ve bilgisayarınıza kurun. LagoFast'i bilgisayarınıza kurduktan sonra buradan kendinize bir üyelik açın ve bir günlük deneme sürümünü deneyin. Throne and Liberty'de düşük pingle oynamak için Home kısmına gelin, sonra oyununuzu seçin. Oyununuzu seçtikten sonra buradan istediğiniz sunucuyu seçin ve size uygun olan en düşük ping'teki sunucuyu seçtikten sonra Boost'a tıklayın. Boost'a tıkladıktan sonra buradan da oyununuzu açabilirsiniz. Ayrıca LagoFast sayesinde tek tıkla oyunu Türkçe'ye de çevirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz dili seçin ve sonra Apply'a basın. Bir günlük deneme sürümünü beğenenler ve kendine paket almak isteyen arkadaşların yapması gereken Join Premium kısmına tıklayıp buradan kendine uygun paketi seçmek. Sizler için %30 indirim kuponu aldım arkadaşlar. Bu kuponu da bu aşağıdaki kısma yazarak aktif edebilirsiniz. Kodumuz BEKO. Yazdıktan sonra buraya tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi indirimimiz gerçekleşti. %30 indirim kodunu kullanabilirsiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçelim. Evet, başlangıçta böyle bir kapımız var. Kapımıza F basıyoruz ve içeri giriyoruz. Burada bir animasyon var. ESC basıp geçebilirsiniz. Yapmamız gereken şey burada görmüş olduğumuz mini boss gibi bir yaratığı kesmemiz lazım. Bu yaratıktan 3 tane var bu alanda. Bunları tek tek keseceğiz. Bu yaratığın bir mekaniği var. Görmüş olduğunuz gibi dash atıyor. Ve sizi alıp götürebiliyor. Kapalı bir alanda bunu yaparsa eğer sizi bir yere çarpıp size direkt wipe attırabiliyor. Birazdan wipe yiyen arkadaşlarımız olacak, hatta ben de yiyeceğim. Daha detaylı bir şekilde anlamış olursunuz. Burada ikinci yaratığımız burada. Bak görmüş olduğunuz gibi alıyor sizi ve götürüyor. Ama arkamda bir şey olmadığı için ölmedim.
Bak aldı ve öldüm. Görmüş olduğunuz gibi. Bir yere çarptırıyor ve sizi öldürüyor. Buna dikkat edin. Tekrar doğup o bölgeye girebiliyorsunuz. Burada üçüncü yaratığımız yine var. Üçüncü yaratığımızı da kestikten sonra ilk mini boss'umuza gidiyoruz. Burada baltalı bir abimiz var. Bu arada bu baltalı abiye dokunursanız direkt bu kepenkleri kapatıyor ve arkadaşlarınız içeri giremiyor. Arkadaşlarınızı bekleyin. Böyle avel gibi saldırmayın direkt. Buradaki arkadaşı kesiyoruz. Bunun bir olayı yok. Bunu kestikten sonra bu abimizin baltası yere düşüyor. Burada da ben baltayı almaya çalışıyorum ama arkadaş salmıyor. Bu baltayı alan kişi dönüşüyor arkadaşlar. Bu dönüşen kişinin ekstra skill'leri oluyor. 3 tane. Yani o skill'leri atabiliyor. 3-4 tane. Onlardan size biraz bahsedeceğim. Bu takım arkadaşlarınızla birlikte aşağı doğru iniyorsunuz buradan. Bu alt tarafta sizi karşılayan yine böyle dash atan bir abimiz var. Bunu kesiyorsunuz. Ben size mekanikleri göstermek adına kesmiyorum. Bu aşağı indiğimiz zaman karşımıza görmüş olduğunuz gibi böyle kırmızı harfler çıkıyor. Bu harfleri parti chat'inden yazın. Bunu yapan kişi ise baltayı taşıyan kişi olmalı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi harfleri tek tek yazdı. Arkadaşımız Koreli olduğu için Korece yazdı bunları. Artık bizde farklı çıktı. Mesela buna R, N, P, T diyebilirsiniz. Sıralama olarak böyle yazmanız lazım. Bundan sonra o baltalı arkadaş gelip bu alt kısma buradaki kapıların açması lazım bu kapıları. Basıyor ve kapıları açıyor. Ondan sonra kendisinin bir tane skill'i var. Bu skill'e basıyor. Bak üzerinde göz işareti çıktı. Bu göz işareti burada rakamlar görmesini sağlıyor. Rakam değil de buradaki harfler var ya, bu harfleri görmesini sağlıyor. Daha doğrusu öyle olur. Biz göremiyoruz. Sadece o baltayı taşıyan kişi görebiliyor. Tek tek kontrol ediyor hangi harf hangi odada diye. Sonra buradaki harflerin sıralamasına göre bize sıralama veriyor. Burada birazcık ben hep böyle şey göstermişim. Kusura bakmayın, benim kameramdan dolayı. Benim hatam. Kamerayı şöyle bir yukarı alayım.
Burada yani yapmanız gereken şeyi anlatayım size direkt. Harfleri yazıyorsunuz parti chatine ve baltalı arkadaş kontrol ediyor. O kontrol eden arkadaş da burada görmüş olduğunuz gibi yazmış ki 1, 3, 4, 2. Yani işte harflerin sıralaması böyle. Oradan kontrol edip bakıyor. Bunları yazdıktan sonra tabii siz bu arada buradaki yaratıkları kesiyorsunuz. Sol alttan da kontrol edebilirsiniz bu arada şeyleri. Harflerle rakamların oranlarını. Buradaki yaratıkları kestikten sonra buradan 4 kişi her bir odaya girecek. Ve odaya girdikten sonra karşısındaki o totem var ya, şu. Şuna F basmak zorunda. F bastıktan sonra mekaniği aktif etmeye başlıyorsunuz ve kapılar kapanıyor. Bunu bu arada başka bir arkadaş başlatmış daha önceden. Şimdi yapmanız gereken şey şu. Bize baltalı arkadaşın verdiği sıralama ile buradaki F butonlarına basmak. Peki o nasıl oluyor? Bu arkadaş bize soldan sağa doğru olacak şekilde sıralama vermiş. En soldaki kapı birinci basacak. En sağdaki ikinci. En solun bir sağ 3 ve onun bir sağ 4. Yani umarım anlatabilmişimdir. 4 tane kapı var. Bir soldaki, en soldaki ilk, en sağdaki ikinci, ortanın solu üçüncü ve ortanın sağda dördüncü olma şekilde sırayla sıra basmamız lazım. Yoksa mekanik olmuyor. Tekrardan mekanik yapmamız gerekiyor. Bak üçüncü sıram benim sıram. Ben basmam lazım. Bastım. Şimdi de benim bir sağımdaki basıyor. O da bastı. Bastığımız zaman mekanik oluyor ve buradaki kapı açılıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Kusura bakmayın, baltayı alamadım. Buradaki şeylerin üzerinden atlayın. Buradan bize dikenler çıkıyor bu arada. Evet, bir sonraki mekanik ise bu. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane böyle top mu, adak mı, onun gibi bir şey var. Buradan yaratıkları kesiyoruz. Seste biraz patlamamış, kusura bakmayın. Kesiyoruz. Burada kestiğimiz şeyler kanlar artık, puanlar artık ne dersek bunlara buraya doluyor. Görmüş olduğunuz gibi burada kırmızı top gittikçe büyüyor.
Adak adıyormuş gibi falan düşünebilirsiniz. Dolduktan sonra orada animasyona giriyor. Şey çıkıyor, bar çıkıyor. Artık diyor ki doldu diyor. Cooldown saymaya başlıyor. Bu üçünü de aynı anda doldurmanız lazım. Buradaki cooldown falan bitmeden. İkincisini de doldurduk. Üçüncüsünü de doldurduktan sonra mekaniğimiz aktif olacak. Evet, mekanik aktif oldu. Burada sesi açalım. Buraya F basıyorsunuz ve mini boss'un odasına geçiyorsunuz. Evet, mini boss'umuz bu. Burada gear skorları çok yüksek olduğu için arkadaşlarım mini boss'u mekaniğe sokmuyorlar. Ama ben size bahsedeceğim mekaniklerinden. Son anda mekaniğe giriyor. Ondan bahsedeceğim. Bak şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yerdeki bazı kareleri kırmızıya çevirdi. O karelerden bize böyle dikenler çıkıp vuracak arkadaşlar. Yapmamız gereken şey kırmızı olmayan karelere geçmek. Görmüş olduğunuz gibi bir şeyler çıktı, vurdu bize. Ama mekanik tam gösteremedik. Bir de şöyle mekaniği var. 2 ya da 3 tane konumu yeşil parlıyor. Yeşil kare oluyor. O yeşil kareye gitmeniz lazım. Onun dışında bütün karelerde size böyle dikenler çıkıyor, hasar vermeye başlıyor. Haberiniz olsun. İki tane öyle mekaniği var. Buradan da boss odamıza geçelim. <clears throat> Evet, boss odamız böyle. Öncelikle boss odamızı bir inceleyelim. Ben de kameramı biraz alta alayım. Evet. Şimdi boss odamızda görmüş olduğunuz gibi böyle tüpler var. Biraz ilerletelim videoyu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tüpler var. 4-5 tane olmak şartıyla. Bu tüpler önemli. Bu tüplerin içerisinde kan birikiyor arkadaşlar. Boss'umuz mekanik yapsın. Evet, başladı. İlk başladığı gibi gördüğünüz gibi hareketli dodge atmamız lazım. Öyle başlıyor. Burada bir arkadaşımızın kafasına böyle bir göz işareti veriyor, koyuyor. Sadece bir kişi de oluyor bu. Bu göz işareti olan kişi gidip buradaki kanı içmesi lazım.
Eğer kanı içmezse ne olacağını size göstereyim. Bu mekaniği boss'umuzun birinci mekaniği. Bu mekanikte görmüş olduğunuz gibi belirli yaratıklar çıkartıyor. Böyle zombiler çıkartıyor etrafta gezen. Bunlar birilerine musallat oluyor. Bu musallat olan kişilerin aslında kafasında bir işaret var. Ve biz bu işareti ben o kanı içmediğim için görmüyoruz. Gidip o kanı içtikten sonra sayılarımızı görmeye başlayacağız. Bak, görmeye başladık. Neymiş? Beni takip eden boss'un, yaratığın bir işareti varmış. Yani ben boss'a en yakın olan kişi olmak zorundayım. Bu o anlama geliyor. Bu yaratık bizi yakalıyor. Görmüş olun. Yakalandığınız zaman böyle bir mavi işarete dönüyorsunuz ve sırtınızda böyle bir yaratık oluyor. Yapmanız gereken şey bu. İşaretinize göre boss'a sıralama yapmanız lazım. Ben birdim. En yakında benim olmam lazım. Mesela arkadaş 3'müş. En uzakta olması lazım. 2 de bizim aramıza girmesi lazım. Bu arada alansal olarak bir sıkıntısı yok. Sadece yakın uzakla alakası var. Yani arka arkaya falan sıralanmanıza gerek yok. Eğer bunu yapamazsanız, doğru sıralamaya giremezseniz boss sizi wipe'lıyor. Bir de şöyle bir mekaniği vardı biz Kore'de oynarken. Bunu kaldırdılar mı bilmiyorum. Emin değilim. Eğer hiçbir tüpte kan olmazsa boss bir wipe mekaniğini yapıyor. Ha, şu an kan var. Şunlardan da bahsedeyim. Boss size böyle bir ok yağmuru atabiliyor. Bunu atmadan önce size işaret çıkıyor kafanızda. Aynı şekilde kafanıza da böyle kan damlaları çıkıyor. Bu kan damlaları da size böyle bir püskürtme yapacak. Onun haberini veriyor. Bu boss'un farklı bir wipe mekaniği diyebilirim arkadaşlar. Eğer damage reduction'ınız, skill damage resist'iniz falan yoksa bu mekanikte ölüyorsunuz. Ya bu mekanikte yapmanız gereken şey topluca boss'a toplanmak ve tankınızın aynı zamanda healer'ınızın damage reduction skill'lerini basması lazım. Yoksa ölüyorsunuz. Yeterince resistiniz yoksa.
Ya bu dungeon bu arada aşırı karışık. Çok fazla mekaniği ve çok fazla hızlı olmanız gereken bir dungeon. Şimdi içimizden bir tane arkadaşı tutup belirli bir noktaya ışınladı görmüş olduğunuz gibi ve o arkadaş orada stun yedi. Kendisi de başka bir noktaya gitti. Bizim yapmamız gereken şey bu arkadaşın önüne geçip bu mekaniğe iki kişinin blok atması lazım. Biz burada beceremiyoruz. Beceremediğimiz için de arkadaşa yani skill atıyor. O hasar aslında çok fazla vuruyor. Bakmayın burada az vurduğuna. Sonrasında random bir şekilde bir kişiyi tarıyor. Tarama esnasında önüne geçebilirsiniz arkadaşınızın. Tankın geçmesi lazım. Bir de şundan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi kan tüplerinin içerisi dolmaya başladı. Eğer bu kan tüplerin hepsi dolarsa görmüş olduğunuz şu skill'in morundan yapıyor ve o daha fazla hasar vuruyor. Hepsinin kan dolmaması lazım. 5 tane tüpünde. Gidip ara ara bunu içmeniz lazım. Ama hepsini de boşaltmayın. O zaman da o mor skill'i yapmaya başlıyor. Yani maksimum 4, minimum bir tane kan tüpü olması lazım. Ona dikkat edin. Bu Kore'de böyleydi. Bunu kaldırdılar mı bilmiyorum. Çünkü canavar gibi bir parti olduğu için mekaniğe girmeden neredeyse boss kesiliyor. Kusura bakmayın o yanlarını gösteremediğim için. Önemli olan kısımlarda yine ben bahsedeceğim videonun sonunda. Görmüş olduğunuz gibi bu yaratık şeyini tekrardan yaptı. Burada yapmamız gereken şey bir kişinin gidip kan şeyini içmesi lazım. Ama görmüş olduğunuz gibi herkes içemiyor bu arada. İşaretlenmiş olan kişi içiyor. O kişi de içmemiş. Yapmamız gereken şey burada. Hani ben birazcık şansa bıraktım işimi. Sayımı bilmediğim için yakın durmaya çalıştım ortalama bir yerde. Şansıma da 3. sıradaymışım. İkinci sırada da o arkadaş varmış. Biz 2, 3, 4 olarak dizildik ama bir nerede? Bir bizden uzakta kaldı. Yani 1 5. gibi oldu. Yanlış dizilen burada 1. 2'nin önüne geçmesi lazımdı. Şimdi olanı izleyin. Boss gördüğünüz gibi tak tek attı. Arkadaş öldü. Yani yanlış yere geçerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O şeyleri görmek istiyorsanız da bak arkadaşın üzerindeymiş o göz işareti. Gidip o kandan içmeniz lazım ki sayılarımızı görelim hangi sıradayız diye.
Ya biraz karmaşık, fazla mekanik içeren bir dungeon. Biraz zor. Bak mesela hani adamlar 5K gear score olmasına rağmen hala bu dungeon'da ölebiliyorlar. Bir de şundan bahsedeyim. Bu mekaniği daha kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız, ya bu ne kardeşim, kardeşim buna nasıl uğraşacağım diyorsanız şöyle bir kolaylığı var. Başa saralım. Şimdi dungeon'a başlamadan önce eğer parti lideriyseniz veya parti liderinizden de isteyebilirsiniz bunu. Boss'un arkasına doğru mark koyun abi. Buraya mark 1, buraya 2, 3, 4 ve 5. Bu markları koyun. Herkes sırasını öğrendiği zaman böyle sağda solda dağılmasın. Gitsin o markların orada beklesinler. Kolaylıkla böyle birden 5'e kadar sıralanabiliyorsunuz. Yani wipe yemenizi biraz da olsa engelliyorsunuz. Eğer kan içme mekaniğini yaparsanız. Evet arkadaşlar, benim bahsetmek istediğim bu kadardı. Yani muhtemelen kaçırdığım minik yerler olabilir bu dungeon içerisinde. Çünkü o kan içme mevzularını tam değişti mi bilmiyorum. Göremedim de burada. Daha detaylı bilgisi olan bir arkadaş varsa yorumlar kısmında yazabilirler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.